Düzce Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı tarafından Neris Kır Bahçesi'nde düzenlenen etkinliğe Vali Zülkif Dağlı'nın eşi Nurgül Dağlı, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Genç, Üniversite Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Öner Abidin Balbay ile Parkinson hastaları ve ailelere katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Türkiye'nin dört bir yanında Doçent Doktor Yıldız Değirmenci'nin tedavilerini yürüttüğü hastaların buluştuğu etkinlikte Parkinson hastaları yeteneklerini sergileyerek tedavi süreçlerine ilişkin bilgiler verdi. Doçent Doktor Yıldız Değirmenci açılış konuşmasında katılımın beklediğinden yüksek olmasından ötürü duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Doçent Doktor Değirmenci, etkinliğimize katıldığımız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Parkinson hastalığı ile tedavide asosyallikten çok sosyal olmakla iyileşir. Toplumdan çekinmenize, toplumdan kaçmanıza gerek yok. Parkinson hastalığı bir son değildir. Gerekli tıbbi müdahaleler ve çalışmalarla atlatılabilecek bir hastalıktır dedi. Doçent Doktor Değirmenci'nin konuşmasının ardından tedavi ile Parkinson'u yenen hastalar hastalıkla yaşadıklarını ve tedavi süreçlerini etkinliğe katılanlarla paylaştı.
Dünyada 11 Nisan'da kutlanıyor. Biz Türkiye olarak biraz öne çektik diğer Parkinson etkinlikleri nedeniyle. Burada yaptığımız şey aslında her sene yaptığımız gibi tüm hastalarımızla, hasta yakınlarımızla beraber olmak, onların yalnız olmadığını, onlarla kocaman bir aile olduğumuzu, hep yanlarında olduğumuzu belirtmek aslında. Bugün onların günü ama bu arada tabii ufak bilgilendirmeler yapıyoruz. Nereleri yemeliler, nasıl hareket etmeliler, bu hastalık nasıl bir hastalık, yakınları da burada. Nasıl başa çıkmaları gerektiği konusunda birkaç doneler veriyoruz. Böyle hep beraber güzel bir gün geçiriyoruz açıkçası. Amacımız beraber olmak.
Peki o donelerden birkaç tanesini de biz buradan alıp izleyicilerimize aktarsak, Parkinson'la ilgili bilgi alsak.
Tabii ki, tabii ki. Parkinson evet ilerleyici bir hastalık, kronik bir hastalık. Biz bunu biliyoruz. Ama hiçbir zaman bir son değil. Yani Parkinson hastası olduğumuz zaman hayat sona ermiş gibi davranmıyoruz. Tam tersine daha fazla hayata sarılıyoruz. Daha fazla hareket ediyoruz. Beslenmemize daha çok dikkat ediyoruz. İlaç düzenimize, kontrollerimize daha özen gösteriyoruz, ihtimam gösteriyoruz. Bu şekilde amacımız hastalığın semptomlarını, yani hastalara sıkıntı yaratan yavaşlık, titreme, katılık gibi semptomları kontrol altında tutabilmek ki bu bütün ayaklarını düzgün bir şekilde yaptığımızda, yani tedavi, kontrol, takip ayaklarını beslenme ve hareketle birlikte düzgün bir şekilde yaptığımızda gerçekten de hastalarımız çok mutlu bir yaşam sürebiliyorlar. Bu anlamda asla Parkinson hastalığı son değil. Zaten bütün tedavi seçeneklerini de üniversitemiz bünyesinde yapabildiğimiz için buna cihaz destekli tedavilerin tümü dahil, beyin pili, pompa tedavileri, infüzyon tedavileri. Bu anlamda hastalarımız kendilerini gerçekten çaresiz hissetmiyorlar. Bu da çok sevindirici bir şey.
Peki.